Evet.
Hep bizler arkadaşlar sizlerle beraber e, yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün arkadaşlar e, berbat bir tadım videosuna karşınızdayız. Orada Bartu var. Bartu sen geç orada ye. Sonra göstereceğim seni. Yine bir tadım videosuna karşınızdayız.
Evet.
Bugün sizlerle e, ne yiyeceğiz abi? Sushi. Yani gerçekten de orada bir sürü sushi var. Annem tadına baktı, güzel dedi. Burada soya sosu da var. Azıcık döktük. Burada biliyorsunuz zaten. Hadi hayırlısı. Ee, şimdi burada Bartu var. Bak işte Bartu da noodle yiyor. Noodle, Bartu noodle'ı e, hayatında ilk kez yiyor ve noodle'ı çok sevdi.
Evet.
Yani noodle'ı çok sevdim diyor.
Ben de çok iyiyim ya.
<laughs> Dur burada ye, burada ye. Bak yere düşer. Durmadan yiyor. Noodle'ın üzerinde Bartu çok kurtlar mı parazitler mi ne varmış, ben hiç sevmem noodle'ı.
Ya büyüğüm ya.
Kokusu düşünemeyeceğiniz kadar kö kötü. Neyse biz e, sushi'mizi yiyelim, sushi. Orada da otuz tane sushi duruyor. Kaç tane var? Yani dört tane daha sushi var. Bir tanesini annem yedi. Bakın abi. Sushi'ler burada. Üf. Yosun kokuyor. Neyse arkadaşlar biz e, yiyelim. Tabii bununla yenmez. Biz Türk'üz. Bunu Japonlar alsın. Çöp stickmiş. Çatal da olmaz. Biz elimizden yeriz. Çatal da al. Biz elimizden yeriz. <sighs> Bak yemeği korkuyorum. Bak gerçekten korkuyorum. Neyse sizin için yiyeceğim bu sushi'yi. Tedirginlik basıyor bana. Bir de noodle da tadacağım.
Evet.
Bartu ben de noodle yiyeceğim, tamam mı?
Hani yiyoruz?
Sen niye yiyorsun diye. Sana ne? Neyse arkadaşlar. Soya sosuna mı batırsam? İlk önce soya sossuz deneyeceğim. Yani sos olmadan deneyeceğim. Bismillah.
Gök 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 gök. Ya yavaş. Yavaş Gökhan.
Kötü.
Ya kötü ya.
Noodle yesem bile daha güzel. Allah çarpsın. Bir de soslu deneyeceğim. Şu kadarcık ısırdım. Bir de soslu.
Ama böyle yiyeceğim. <laughs> Öf ya.
Çıkarmadım. Yuttum bu arada.
Böyle.
Bir de bu neli aga? Bunu çok merak ediyorum. Ya tadı güzel de böyle sanki bir et tadı geliyor. Normalde tadında o kadar çok sıkıntı yok ama soya sosu yani boş ver. Ton balıklı, havuçlu, kırmızı biberli. Şu şeyin tadı çok kötü. Şu. Neyse artık bu. Şu herhalde ton balığı, bu çok kötü abi şu. Ona ayıklayacağım abi. Bu ne ya? Yani yenir de şu dediğim gibi o şeyin tadı çok kötüydü. Neyse ben bunu yerim yine de, sıkıntı yok. Ee, soya sosu zaten çöp yani. Soya sosu çöp. Su gelmiş. Su. Şimdi e, noodle pad'in noodle konuşamıyorum arkadaşlar, yeter artık. Bartu burada. Sen konuş şimdi oraya.
He he ma ma.
Hadi noodle ye, ben seni göstereceğim. Ee, bunları yerine koyayım.
He he
Hadi ye noodle'ı. Bartu elinden niye yiyor ki noodle'ı Bartu?
Bak. Bu ya bu kardeş.
Kaşık diyor. <laughs> Şimdi ben de noodle'dan test edeceğim. Normalde hayatımda yemem ben noodle. Yani evet ya, sen yiyorsun görmedin mi?
Evet ya.
Bir de arkadaşlar elinden alıyor, <laughs> sokuyor ağzına.
<laughs> Hadi bir hemen hemen.
Şimdi kendime küçük bir tane kasede koyacağım arkadaşlar. Bugün midem zaten karma çorban oldu. sekiz sekiz dilim Sbarro pizza yedim. sekiz tane dilim yedim. Doymadım. Lok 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 lok.
Evet ya.
Bu üç dilim falan yedi.
Oha. Çok çok
Şu kadar çok çok fazla mı? Oha çok mu?
Evet ya.
Sakladığı yere bak.
Oh. Hadi bir hemen hemen.
Aga be. Çek şunu. Sbarro. Aga. Şimdi arkadaşlar e, kase.
Bu çok güzel.
Kase aldım. Şimdi bunun içine koyuyoruz. Şu kadarcık koyacağım.
Hosna. Akaya.
Ne agası.
Oha.
Şu kadarcık koyacağım.
Yok abi bu kadar bile bana fazla ki.
Ya!
Dur al buradan ha. Bak şuradan ye. Ye buradan.
Ya ya ya.
Bak ben de koyacağım dur.
Ne yedin? My.
Noodle'mış. Spagetti daha iyi ya.
Sık.
Alacağım bilmem Filiz marka spagetti.
Ne?
Sen bilmezsin. Filiz.
Bana bir hayır.
Sen Filiz markasını bilmezsin Bartu.
Oha.
Birazcık da acı sos dökelim.
Acı hop.
Ben videoyu durdurayım, şunu açayım. Evet arkadaşlar hazırladık geldik.
Evet geldik.
Ee, şimdi birazcık tadım testi yapacağım.
He bu tarafta.
Midem bulanıyor çok pis. Bunu görünce özellikle.
Ya bu mi? Ha bu ya. Bir çok acı ya.
Acıyı fazla dökmüşüm.
Ya. Abi ya. O acı.
Hı. Fazla dökmüşüz acıyı.
Oha. Oha. Oha.
Al sen yiyecek misin acı?
Ay
Bu çok acı, yiyemezsin, imkanı yok.
ya çok acı ben.
Evet.
Bak. Bu yaptı gayet. Bak o. Ne yapabilirim?
Allah'ım.
Oha! Oha! Oha!
Sushi mi daha güzel derseniz, noodle mu daha güzel derseniz.
Sushi. Oha!
Arkadaşlar ben noodle'ı daha çok sevdim. Sushi'nin o ton balığı etini hiç...
Evet ben.
Sushi'ne ben o ton balığı etini sevmedim.
Evet ya ben çok sevdim.
O yüzden sushi'den o puanı kırdım.
Abi ya ben de çok
Noodle daha güzel. Ama noodle da sevmiyorum. Sadece hayatımda bu kadar fazla noodle yediğimi görüyorum.
Baba abi nana çok güzelim.
Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Yine çok güzel. Bye bye.
Ya Batuş'um. Ee, belki bundan sonra onigiri tadarız. Yani onigiri biliyordur. Herkes zaten onigirinin ne olduğunu biliyordur. Hadi arkadaşlar. Bay bay.
Hadi ya. Hadi bye bye.